Steven McCormack, Steven Yeni Zelanda'dan deneyimli bir kamyon şoförü, kamyonu üzerinde çalışıyordu. Kamyonun tamponu ile treyler arasında yer alırken birden kayıp düştü. Normal bir ağrı yerine vücudunun şiştiğini ve neredeyse iki katına çıktığını hissetti. İş arkadaşları ve oğlu hemen yardımına koştu ve ne olduğunu fark ettiler. Steven, kamyonun frenlerine basınçlı hava sağlayan pirinç vananın üzerine düşmüştü. Vana, kalçasına saplanarak vücuduna basınçlı hava gönderdi. Hemen hava kaynağını kestiler, onu yere yatırdılar ve ambulans çağırdılar. Ancak bölgedeki her iki acil araç da meşguldü ve Steven bir saat boyunca bu şekilde beklemek zorunda kaldı. Hastaneye vardığında doktorlar durumu ciddiyetle değerlendirdi. Hava, yağ dokusunu kastan ayırarak karnını, göğsünü, akciğerlerinin etrafındaki boşlukları, kalbini ve göz kapaklarının arkasını şişirmişti. Nefes alabilmesi için doktorlar kaburgalarından bir tüp yerleştirerek akciğerlerine ulaştılar. Sıkışan hava ise doğal yollarla gaz çıkışıyla atılmak zorundaydı. Bu süreç üç gün sürdü. Steven tamamen iyileşti ve doktorlar daha sonra vananın vücudunun başka bir yerine saplanmış olsaydı kan damarına zarar verebileceğini ve ölümcül olabileceğini belirttiler. Joan Murray Joan Murray otuz beş atlayışı olan deneyimli bir paraşütçüydü. Bu sıradan bir atlayış olacaktı. yüz yirmi mil hızla düşerken paraşütünü açmayı denedi ancak açılmadı. Birkaç denemeden sonra yedek paraşütünü açmaya karar verdi ve başarılı bir şekilde açıldı. Ancak kısa süre sonra başka bir sorun ortaya çıktı. Kontrolden çıkarak dönmeye başladı ve paraşütün ipleri düğümlenerek kullanılamaz hale geldi. seksen mil hızla yere çakıldı ve yere çarptığında yüksek bir ses duydu ve bilinç kaybı yaşadı. Joan komaya girdi ve hastaneye kaldırıldı. Doktorlar bir dizi karmaşık rekonstrüktif cerrahi ve kan nakli gerçekleştirdi. Vücudunun tüm sağ tarafı ezilmişti. İnanılmaz bir şekilde iki hafta sonra komadan uyandı ve tamamen iyileşti. Hayatta kalmasının nedeni tamamen şansa bağlıydı. Tam olarak bir ateş karıncası yuvasına düştü. Karıncalar yuvalarından çıkarak vücudunu sardılar ve iki yüzün üzerinde ısırıp soktular. Ateş karıncası zehiri sinir sistemini uyarır ve vücuduna enjekte edilen aşırı miktarda zehir kalp atışlarını sürdürmesini sağladı. Böylece paramediklerin zamanında yetişmesini ve sonunda hayatını kurtarmalarını sağladı. Margaret Gwyer bin dokuz yüz on beş yılında genç bir Kanadalı kadındı ve kocası Herbert ile evlenmişti. Düğünlerini kutlamak için bir yolculuğa çıkmaya karar verdiler ve New York'tan Liverpool'a giden R M S Lusitania'ya bindiler. Yolculukları sırasında rutin bir akşam yemeği yerken aniden büyük bir patlama sesi duyuldu. Gemi bir Alman denizaltısı tarafından torpillenmişti. Herbert hemen karısını Margaret'i bir filikaya götürdü. Burada ona üç kadın ve bir bebek de katıldı. Ancak Margaret başlarını yukarıya kaldırıp geminin devasa duman borularını gördü ve bunların filikaya düşmesinden korktu. Panik içinde tekrar güverteye çıkmak için merdivenlere tırmandı. Herbert karısının güvende olduğunu düşündü ve diğer yolcularla birlikte başka bir filikaya bindi. Lusitania hızla batarken Margaret enkazdan uzaklaşmaya çalıştı ancak çabaları nafileydi. Gemi suya batarken bir girdap oluştu ve Margaret ile diğer iki adamı duman borularından birine doğru çekti. Şans eseri alttan gelen bir patlama onu yüzeye fırlattı. Yüzeyde yakındaki bir filika tarafından kurtarıldı. Etrafına bakarken başka bir filikada Herbert'i gördü ve kocası onun öldüğünü sanarak ağlıyordu. Eğer bu hikayeleri beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.